Esenyurt'ta madde bağımlısı olduğu iddia edilen bir şüpheli para vermediği için ablasını defalarca kez bıçakladı. Ağır yaralanan kadının hastanede yaşam mücadelesinin sürdüğü öğrenildi. Olay dün akşam saatlerinde Selahattin Eyyubi Mahallesi bin beş yüz yirmi sokakta meydana geldi. İddiaya göre madde bağımlısı olan ve sürekli ailesiyle tartışan Samet G, ablası Sedef G'den para istedi. Abla para vermeyince ikili arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Samet kavga esnasında eline aldığı bıçakla ablasına saldırdı. Kadını defalarca kez bıçaklayan şüpheli olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Komşuların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ağır yaralı Sedef G ambulansla hastaneye kaldırılırken yaşam mücadelesinin sürdüğü öğrenildi. Öte yandan polis ekiplerinin şüpheli yakalama çalışmaları ise devam ediyor.